Sevgili dostlar, Fizik Çözer, Metin Çözer'e, Fizik Kolye hepiniz hoş geldiniz. YGS Fizik Palme denemelerinin 19.sunu çözmeye başlıyoruz. Özdeş lambalardan oluşan şekildeki devrede açık olan KLMN anahtarlarından hangi ikisi birlikte kapatılırsa lambalardan yalnız bir tanesi ışık verebilir. K ve L demiş. K ve L'yi kapattığımızda neler oluyor görelim. Buradan devre tamamlanmadığı için arkadaşlar bir kere N'nin mutlaka kapatılması gerekiyor. Bu Allah'ın emri, yani N'yi mutlaka kapatmalıyız diyoruz. İçinde N olmayanları sevgili arkadaşlar elemem gerekiyor. Çünkü devreyi tamamlayamaz. Üreticinin bir ucu boşta olursa devreyi tamamlayamaz. Görüldüğü gibi buralarda N var. Şimdi bakalım K ve N, K ve N diyorsa arkadaşlar görüldüğü gibi bunlardan akım geçmeyecektir. Akım buradan gelemeyecek. Dolayısıyla devreden geçen akım tamamladı. Cevabımız sevgili arkadaşlarım Ceyhan diyoruz. Sürtünmelerin önemsiz olduğu sabit makara sisteminde ağırlığı G olan bir cisim sabit hızla. Sabit hızlı olduğu için güzel insanlar nedir? Kinetik enerjisi sabittir. İvmesi sıfırdır. Evet, görüldüğü gibi arkadaşlar hız sabitse ivme sıfır. Dolayısıyla 2 kesinlikle doğrudur diyoruz. Sevgili arkadaşlar, bu cisim yukarı doğru çıkarken potansiyel enerjisi artmaktadır. Dolayısıyla yer çekimi kuvvetine karşı iş yapılmaktadır. Cismin toplam mekanik enerjisi değişmez. Görüldüğü bu yanlıştır. Niye yanlıştır? Çünkü mekanik enerji eşittir kinetik enerji artı potansiyel enerji. Potansiyel enerji artıyor, kinetik enerji sabit. O halde mekanik enerjimiz de artacaktır. Cevabımız 1 ve 2 diyoruz. Aşağıda verilenlerden hangisi hem vektörel hem de skaler bir niceliğin birimi olarak kullanılabilir? Kilogram kesinlikle skalerdir. Saniye kesinlikle skalerdir. Kelvin sıcaklık kesinlikle skalerdir. Metre bölü saniye kare ivme birimidir. Başka bir şeyin birimi değildir. Bakın sevgili arkadaşlar, metre bölü saniye hem hızın hem de süratin birimidir. Sürat skalerdir, hız vektöreldir. Dolayısıyla cevabımız Bursa olmaktadır güzel insan. Sevgili arkadaşlar, derinliği sabit bir su dalga leğeninde dalga kaynağı dik kesit şekildeki gibi görülen periyodik dalgalar oluşturmaktadır. Periyodik dalgalar şekilde verilen K noktasından geçerken nokta K noktası 0,6 saniye ile ardışık olarak iki kez çukur olmaktadır. Bir çukur, iki çukur. İki çukur arasındaki mesafe nedir güzel insanlar? Bir dalga boyu. Peki geçen süre nedir? Bir periyot.
Bir dalganın oluşması için geçen süre 0,6. Görüldüğü gibi dalga boyumuz da 12. Bize sorulan hız V eşittir lambda bölü T olduğunu biliyoruz. 12 bölü 0,6 120 bölü 6 20 santimetre bölü saniye olmaktadır. Elektriksel kuvvet ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Hemen sevgili arkadaşlar gözüme şu çarptı. Sadece itme kuvvetidir. Bunun yanlış olduğunu biliyorsunuz. Aynı cins yükler birbirini iter, zıt yükler ise birbirini çeker. Dolayısıyla 3 yanlış olduğu için görüldüğü gibi iki şıkkı eledik. Bir alan kuvvetidir. Elektrik alan arkadaşlar E eşittir K Q bölü D karedir. F eşittir Q çarpı E olduğunu biliyoruz. Ya da noktasal iki yükün birbirine uyguladığı kuvvetin sevgili arkadaşlarım K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kare olduğunu biliyoruz güzel insanlar. Dolayısıyla bunun zaten kuvvet bir vektöreldir. Cevabımız 1 ve 2 diyoruz. Şekildeki devrede devre parçasında ana koldan 5 amperlik akım geçiyor. Bakın arkadaşlar, gelen akımla en son çıkan akımın büyüklüğü eşit olmalıdır. Rx direncinden geçen akımın değeri aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar, bir noktaya gelen akımdan bu noktadan çıkan akımların toplamı eşit olmalıdır. 1, 3 daha 4. Demek ki buraya gelen 4. Buradan arkadaşlar 4. 5 gelmiş 4'ü buraya ise 1'i buraya geliyor. Bir noktaya gelen akımdan çıkan akımların toplamı 1, 1 daha 2 diyoruz. Cevabımız Bursa. Odak uzaklıkları F1 ve F2 olan iki çukur ayna asal eksenleri çakışık olarak yerleştirilmiştir. İki nolu çukur aynaya asal eksene paralel gönderilen ışın, tek renkli ışın arkadaşlar şekildeki yolu izlediğine göre hangileri doğrudur? Aralıklar eşit. Evet. X, X, X. Sevgili arkadaşlar tabi bunlara 1, 1, 1 de diyebiliriz. Aslında X, X dememize gerek yok. Çünkü sadeleşecek. Dolayısıyla 1 diyelim, 1 diyelim ve 1 diyelim. Asal eksene paralel gelen ışın yansıdıktan sonra odaktan geçecek. O halde F2 eşittir 1. Demek ki arkadaşlar L noktası 1 nolu çukur aynanın değil 2 nolu çukur aynanın merkezidir. Dolayısıyla 1'i eleyelim. Şimdi sevgili arkadaşlar görüldüğü gibi 1 nolu aynaya 2 birimden gelen ışın yansıdıktan sonra bir birimden geçiyor. Özellikle bunu vurgulamıştım arkadaşlar. Eğer 1'e 1 oranı varsa ya da buradan başladığında 1'e 2 oranı varsa 1,5'a 3F. Demek ki güzel insanlar 3F1 eşittir 2 birim. Bu durumda F1 eşittir 2 bölü 3 birimdir. Buradan arkadaşlar arasındaki ilişkiye bakalım.
F2 de eşittir 1 birim mi? F1 bölü F2 ne oldu arkadaşlar? 2 bölü 3 oldu. F1 bölü F2 eşittir 2 bölü 3. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak 3F1 eşittir 2F2. Dolayısıyla doğru oldu mu? Oldu. Buna bakalım. K noktası 2 nolu çukur aynanın merkezidir. Evet arkadaşlar, şurası 2 nolu aynanın odağı ise burası da 2 nolu aynanın merkezidir. Odak uzaklığı 1 birimse merkez uzaklığı 2 birimdir. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3 olmalıdır. Diyarbakır şıkkı diyoruz. Şekil 1'de düşey kesiti görülen yatay düzlem üzerinde duran kapta bir miktar sıvı vardır. Bu durumda sıvının kabın tabanına yaptığı basınç P, basınç kuvveti F'tir. Kap şekil 2'deki gibi ters çevrildiğinde sıvının kabın tabanına yaptığı basınç ve basınç kuvveti nasıl değişir? P ve F nasıl değişir? Burada kesit alanında küçük olduğu görülüyor. Dolayısıyla basıncın artacağı kesinlikle doğrudur. Sevgili arkadaşlar, özellikle bunu her denemede ve çözdüğümüz testlerde vurgulamıştık. Şu şekilde arkadaşlar, tabandan çizdiğimiz silindir içerisinde kalan sıvının ağırlığı, dolayısıyla bu bize basınç kuvvetini verilecek ve sıvının ağırlığından daha büyüktür. Burada ise arkadaşlar en fazla sıvının ağırlığına eşit olur. Şu şekilde, eğer şu kısmı geçmemişse. Bu kısmı arkadaşlar, yani H yüksekliğini geçmişse de buradaki uygulanan sıvının basınç kuvveti sıvının ağırlığına eşit olabilir. Buraya kadar gelmişse veya buraya kadar gelmişse basınç kuvveti sıvının ağırlığından küçük olacaktır. Tabandan çizdiğimiz silindirin içerisinde kalan sıvının ağırlığına eşittir. Dolayısıyla azalır, Adıyaman diyoruz. H yüksekliğinde su bulunan kapta X, Y, Z cisimleri ile K kabı şekildeki gibi dengededir. Cisimlerin yoğunlukları arasındaki ilişki verilmiştir. DZ büyük, DY büyük, DX. DZ'nin arkadaşlar D0'dan da büyük olduğu altta söyleniyor. Diyor ki Z cismi kabın tabanına bir kuvvet uyguluyor. Sevgili dostlar, X ve Y yüzüyor veya askıda. Yüzen ve askıda kalan cisimler ağırlıkları kadar sıvı taşıracak. Diyor ki işlemlerinden hangileri yapılırsa H yüksekliği artar. Arkadaşlar X cismini kabın içine koysak da yüzüyor, koymasak da yüzüyor. Dolayısıyla bir anlamı yok. Y cismini kabın içerisine koysak da ağırlığı kadar, koymasak da ağırlığı kadar sıvı yükseltecek, bir anlamı yok. Sevgili arkadaşlar, dolayısıyla cevabımız yalnız Z olmaktadır. Yalnız 3 olmaktadır. Niye? Çünkü arkadaşlar ne diyoruz? Batan cisimler hacimleri kadar, yüzen cisimler ağırlıkları kadar sıvının yerini değiştirecek. Dolayısıyla arkadaşlar batma durumundan yüzme durumuna geliyorsa H yüksekliği artacak. Tersi yüzme durumundan batma durumuna geliyorsa H yüksekliği azalacak. Cevabımız yalnız 3.
Dik kesiti verilen düzlem ayna ve AB cisimlerinden oluşan şekildeki 3 sistemde gözlemciler düzlem aynaya KLM noktalarından bakmaktadır. Buna göre düzlem aynalara bakan gözlemcilerden hangileri AB cisminin tamamını görebilir diyoruz güzel insanlar. Yani görüş alanında mı? Sevgili arkadaşlar, şuradan normalleri çizdik. Normale dik gel, geldiğin kadar git. Demek ki arkadaşlar yansıyan ışın görüldüğü gibi buradan geçiyor. Tamam, A'yı gördü sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın şu normal 1, bu normal 2. Şimdi bu normale dik gelelim arkadaşlar. Normale dik gel 2 birim, geldiğin kadar git yine 2 birim. Sevgili arkadaşlar, demek ki şuraya gelen ışın yansıdıktan sonra şuradan geçecek. Buradan geçeceği için sevgili arkadaşlar aradan bir yerden geçiyor. Dolayısıyla ne yapamıyor? Şu ucu göremiyor. Şimdi arkadaşlar burada bu yaptığım yöntem bir daha anlatayım. Bu da farklı bir yöntem. Pratik bir yöntem. Bakınız. Ne diyorum? Normale dik gel, geldiğin kadar git. Demek ki buradan yansıyan ışın buradan geçiyor arkadaşlar. Şu köşeden yansıyan ışın demek ki buradan geçecek. Şimdi şuraya gelelim. Normale dik gel, geldiğin kadar git. Demek ki şuraya gönderdiğim ışın yansıdıktan sonra buradan geçiyor. Görüldüğü gibi görüş alanı içerisinde kalmaktadır sevgili arkadaşlar. Şimdi buradan normali çizelim. Normali çizdim. İsterseniz arkadaşlar tabii şöyle de yapabilirsiniz. Işını gönderdim köşeye. Aynı açıyla yansıttım. Bakınız ben de diyorum ki normale dik gel, geldiğin kadar git. Demek ki yansıyan ışın buradan geçiyor. Şimdi bu normale gelelim. Normale dik gel 2 birim. Dik git 2 birim. Demek ki buradan yansıyan ışın da buradan geçiyor. O halde arkadaşlar bu da AB arasında görüldüğü gibi olmaktadır. Cevabımız L ve M olmaktadır diyoruz. Sevgili arkadaşlar burada size farklı bir yöntem daha göstermek istiyorum. Bakın aynayı uzatın. Aynaya dik gel, geldiğin kadar git. İşte bu K'nın görüntüsüdür. Arkadaşlar yansıyan ışınları yani görüş alanını bulmak için görüntüyü bul ve çiz. Sevgili arkadaşlar aynanın köşesine ışın gönder. Bakınız 3'e 1. Demek ki arkadaşlar 3'e 1. Bakın şuradan bir daha 3'e 1 gittiğimde şuradan geçmeli. Buradan geçtiği için uç kısmını göremiyor. Demek ki görüş alanını bulmanın yollarından biri de gözün görüntüsünü bul sevgili arkadaşlar. Görüntüsünü bul ve aynanın köşelerine ışın gönder, uzat. Çünkü yansıyan ışınlar görüntüden gelir diyoruz.
Hava ortamında bulunan camdan yapılmış üçgen prizmaya kırmızı renkli ışık gönderildiğinde şekil 1'deki yolu izliyor. Buna göre aynı sisteme yeşil renkli ışın gönderilirse ışığın izlediği yol hangisi gibi olur? Ne dedik arkadaşlar? Kızım Tarkan seni yakalarsam mucuk mucuk. Kırmızıdan mora doğru gittikçe arkadaşlar ne yapıyordu? Kırıcılık indisi artıyordu, sınır açısı küçülüyordu, sapma artıyordu. Yani yeşil ışık kırmızıya göre daha çok sapacak. Bakın arkadaşlar bu ne demek? Kırmızı ışık bu kadar sapmış. Daha fazla sapması demek içten tam yansıma yapması demektir. Şimdi bunun yeşil olduğunu varsayacak olursam arkadaşlar 30, 60. Dolayısıyla 60 derecelik gelme açısıyla yansıyacak. Burası 30 olacak. 60. Burası da arkadaşlar malumunuz 30 şu üçgenden. Sevgili arkadaşlar buraya gelen ışın normalde ne yapacak? Uzaklaşacak. Dolayısıyla cevabımız 3 olacak diyoruz. Yalıtkan ayaklar üzerinde duran nötr KL iletken küreleri birbirine dokunmaktayken L cismi topraklanmış ve eksi yüklü Z cismi K cismine yaklaştırılıyor. Bu durumda önce toprak bağlantısı kesiliyor. Arkadaşlar ne dedik? Elektrik yükleri en yakından en uzağa veya en uzaktan en yakına gelecek. Eksi eksi iteceği için burada arkadaşlar elektronlar yani eksi yükler hareket edeceği için K'dan toprağa eksi yükler gidecektir. Toprağa eksi yükler gittiği için K'nın arkadaşlar Z'ye yakın kısmı artı ile yüklenmiş olacaktır. Bundan sonra neler yapılıyor bakalım. Bu durumda önce toprak bağlantısı kesilip kestim. Arkadaşlar artık artı yükler burada kaldı. Toprağa gidemez. Daha sonra Z cismi uzaklaştırılıyor. Z cismini de yok edersem toplam yükü bunlar paylaşacak. Nasıl? Yarı çaplarıyla orantılı olarak. Toplam yükümüz ne? Artı olduğu için artıyı paylaşacaklar. Artı Q'ya artı 2Q veya bunların katları olabilir. 2'ye 4 olabilir, 3'e 6 olabilir. Yani arkadaşlar L'nin yükü K'nın yükünün 2 katı olmalı ve yüklerinin cinsi kesinlikle aynı olmalı diyoruz. Sevgili arkadaşlar bu da görüldüğü gibi Edremit şıkkında verilmiştir. Sevgili arkadaşlar iç direnci önemsiz üreteç ve lambalarla kurulan devre şekildeki gibidir. X lambası Y lambasından daha parlak yandığına göre yargılarından hangileri doğrudur? Sevgili arkadaşlar bir lambanın parlaklığı gücüyle orantılıdır. V kare bölü R'dir veya I kare çarpı R'dir. Şimdi ben burada arkadaşlar V kare bölü R'den gideceğim. Niye? Çünkü V'leri aynı.
Dolayısıyla arkadaşlar bildiğim bir yerden gitmeliyim ki bilmediğimi bulayım. Hem i'yi bilmezsem hem R'yi bilmezsem neyi bulacağım? P'yi biliyorum. Bunların arkadaşlar ne diyor? X lambası Y lambasından daha parlak. Yani Px büyüktür P'ye. Görüldüğü gibi V'ler aynı. P'nin büyük olması için R'nin küçük olması gerek. Yani R X küçüktür R'ye. X lambasının direnci daha büyüktür. Yanlış. Y lambasından geçen akımın şiddeti X lambasından geçen akımın şiddetinden daha küçüktür. Doğru. Çünkü sevgili arkadaşlar potansiyellere aynı, paralel bağlı. Direnci büyük olduğu için akım küçük olur. Yani sevgili arkadaşlar IX büyüktür i'ye deriz. Dolayısıyla 2 doğrudur. X'in uçları arasındaki potansiyel fark Y'ninkinden büyük değil, kesinlikle eşittir. Çünkü paralel bağlı bütün devre elemanlarının potansiyelleri eşittir. Cevabımız Balıkesir. Deprem ve deprem dalgaları ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Depremi inceleyen bilim dalına sismoloji denir. Kesinlikle doğrudur. Depremin büyüklüğünü ölçmek için kullanılan ölçeğe desibel değil Richter ölçeği diyoruz. Depremin oluştuğu noktaya merkez üssü demiyoruz. Bakın arkadaşlar, dünya içerisinde şu noktada bir deprem meydana geldi. Buradan arkadaşlar yeryüzüne çıktığımızda işte arkadaşlar buraya deprem üssü denmektedir. Depremin oluştuğu yere değil, bu yerden dünya yüzeyine dik olarak çizdiğimizde bu dünya üzerindeki noktaya merkez üssü diyoruz. Cevabımız Adıyaman diyoruz güzel insanlar. Bir daha görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Fizikokolikte kalın diyoruz.